Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Nisan ayının ortasına gelmiş bulunmaktayız. A G S sınavına tam olarak üç ay gibi bir süreç kaldı. Yani gerçekten önümüzdeki yıl artık üç ay gibi bir süreç kalırken bizler halen iki bin yirmi dört sınavında aldığımız puanlar, yaptığımız sıralamalarla birlikte alım beklerken halen net bir açıklama, net bir somut adım atılmadı. Kontenjan bekliyoruz, alım bekliyoruz ama sesimizi yetkililere gerektiği gibi duyuramadık. Birçok arkadaşımız Ulus'ta etkinliğe katıldı, birçok kişi X etkinliği yaptı, birçok arkadaşımız milletvekilleri, bakanlarla, milli eğitim müdürleriyle görüşerek bu konu hakkında seslerini duyurmaya çalıştı. Bizler de buradan video çekerek yine tekrardan bunu duyurmak istedik. Birçok haberci ve haber sitesi iki bin yirmi dört sınav sonuçlarının açıklamasıyla birlikte birçok haber yaptı. Kimisi bazı arkadaşlarımızı umutsuzluğa sürüklerken, yani sekiz on bin gibi alım olacak, emekli sayısı kadar alım olacak deyip haberler yaptı. Birçok kişi ise kırk bin, elli bin, kırk beş bin alım gibi alımlar yaptı. Ama bizim umudumuz gerçekten süreç içinde başlarken şu ana kadar gelen süreçte hep altmış sekiz bin talebinde bulunduk ve böyle bir alım olmasını istiyoruz. Tabii ki her öğretmen değerli, emek veren her arkadaşımızın atanmasını istiyoruz. Süreç içinde ilerlediğimizde geçmiş yıllarda artık geçmiş yıllardan bu tarafa gelen alımlarda artık öğretmenliğin düştüğünü, öğretmenlik alımlarının düştüğünü, öğretmenliğin mesleğinin itibarsızlaştığını gördük. Bunun sorumlularının kim olduğunu aslında hepimiz çok iyi biliyoruz. Süreç içinde artık üniversiteye giden birçok arkadaşımız öğrencinin sorduğu sorulara verdiği cevaplarda hayır, kesinlikle öğretmen olmak istemiyorum, öğretmenlik bize göre değil, öğretmen artık ataması yok gibi süreçlerden dolayı artık yeni yetişen öğrenciler artık öğretmen olma talebinde bulunmuyor. Bunun sorumlularının da az önce dediğim gibi kim olduğunu çok gayet net ve açık şekilde biliyoruz. Bakan Bey'in bir canlı yayında bir miktar alım yapacağız gibi haberinden dolayı gerçekten artık sıralaması iyi olan da kontenjanı düşünmeden ilerleyen arkadaşlar bile mağduriyet yaşayıp acaba çalışmaya başlasam mı, yeni sınava hazırlansam mı gibi düşüncelere kapıldı. Tabii ki bir miktarın artık bir miktar olmaması gerektiğini, daha yüksek alımlar olması gerektiğini düşünüyoruz ve bunu dile getirip bunu istiyoruz. Bizlerin mağdur edilme sebebinin temel sebebi ise iki bin yirmi dört K P S S sınavından sonra değişen sınav sistemi ve yerine gelecek olan öğretmenlerin eğitim tabi tutulması düşünüldüğü öğretmen akademilerinin peşinde Milli Eğitim'in bu konuda daha çok yoğunlaşmasından dolayı aslında biz iki bin yirmi dört sınavına giren arkadaşlar mağdur oluyoruz. Tabii ki yeni bir sistem geldi. Yeni sistem olacak mı? Artık resmi kararlar alındı, yapılması gerekiyor. Ama bu yüzden de iki bin yirmi dört sınavının sonucuna göre yeterli sıralama ya da yeterli kontenjan ya da yeterli puan alan arkadaşların atanmasını talep ediyoruz.
Birçok haber sitesi bu konuda insanları halen mağdur etmekte ve mağdur etmeye devam etmekte. Son yapılan haberlere dikkat ettiğimizde otuz bin olacak. Bu otuz binin yarısı A G S ayrılmış, on beş bini size ayrıldı. Yok on bin size, yirmi bin onlara, yirmi bin size, on bin onlara toplu kontenjan olacak. İşte şöyle olacak, böyle olacak tarzındaki söylemler ve konuşmalar bizim mağduriyetimizi arttırmış bulunmakta. Tabii ki bizler resmi açıklama gelmeden hiçbir şey yapamayız, hiçbir şey diyemeyiz. Acaba öyle olur mu olmaz mı? Net olmadığı için söylemek de doğru değil tabii ki. Bu haberlere o yüzden itibar etmek istemiyoruz. Bizim dileğimiz bu saatten sonra yapılacak alımların yüksek olması, altmış sekiz bin talebinde bulunduk. Bu talebin yerine getirilmesi, son günlerde yapılan açıklamalara göre önümüzdeki pazartesi günü kabine toplantısı gerçekleşti. Bu kabine toplantısında Cumhurbaşkanı'nın sayı açıklayacağı görüşünde artık ortak karar alınmış gibi. Burada belirtilen rakamın aslında yirmi bin olduğu, Milli Eğitim'in bu konuda çalışmalarını arttırıp Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan daha yüksek alım istediği ve bu konuda Cumhurbaşkanı'nın desteğiyle birlikte bu sayının otuz binlere çıkarılması düşünüldüğü tarzındaki haberler daha yaygınlaşmaya başladı. Bizler umut ediyoruz ki inşallah daha güzel alımlar, daha yüksek kontenjanlar olur.